Teknosurfing'e hoş geldiniz. Bugün Snopy markasının S N yüz M model e, yaka tipi mikrofonunun kutu açılışını ve tanıtımını yapacağız. İlk önce kutunun üzerinde yer alan bilgilere değinmek istiyorum. Kutunun ön yüzünde mikrofonun bir adet görseli yer alıyor. Mikrofon görselinin hemen altında altı metrelik bir kablo uzunluğuna sahip olduğu belirtilmiş. En altta ise mikrofonumuzun e, lavalier yani yaka tipi bir mikrofon olduğu yazılı olarak belirtiliyor. Kutunun sol ve sağ taraflarında e, mikrofonun desteklediği cihazların bir arada görsellerine yer verilmiş. E, mikrofonu bir akıllı telefonda, P C'de, D S L R e, fotoğraf makinelerinde, aksiyon kameralarda ve profesyonel kameralarda ek bir işlem yapmadan tak çalıştır özelliğiyle kullanabileceğiniz belirtiliyor. Kutunun arka tarafını çevirelim. Kutunun arka tarafında özellikler başlığı altında mikrofonun özellikleri hakkında bilgiler verilmiş. Kutunun en altında ise e, segment bilgisayar tarafından Çin'de üretilmiş ve ithal edilmiş bir ürün olduğu belirtiliyor. Orta kısımda ise mikrofon hakkında teknik bilgilere yer verilmiş. Bu teknik bilgileri kısaca açıklayalım arkadaşlar. Birinci olarak transducer type, yani dönüştürücü tipi e, anlamına geliyor. E, mikrofonlar ses dalgalarını elektrik sinyallere dönüştüren e, elektronik cihazlardır. Burada transducer type e, dönüştürücü tipi olarak elektrik kondansatör kullanıldığı söylenmiş. E, transducer type e, dönüştürücü tipi e, dediğimiz gibi elektrik kondansatör kullanılıyor. E, polar pattern ile kutup düzeni belirtilmiş. Kutup düzenimiz e, çok yönlü kutup düzenine sahip. Yani omnidirectional özelliğin, özelliğinde. Frequency rate arkadaşlar e, frekans aralığını belirtiyor. E, ses kaynağının e, bir saniyedeki titreşim sayısını veren bir e, değerdir. E, burada frequency rate e, range, özür dilerim. Frequency range özelliğimiz e, altmış beş hertz ile on sekiz kilohertz aralığında olduğu gösterilmiş. Yüksek frekanslı sesler arkadaşlar tiz sesleri, alçak frekanslı sesler ise bas sesleri ifade eder. Alçak frekanslar e, ne kadar alçak olursa tiz sesleri daha iyi verir. Yüksek frekanslar ne kadar yüksek olursa da bas sesleri o kadar iyi verecektir. E, bir alttaki değer ise signal noise, e, yani sinyal e, gürültü oranı. Bir diğer bir deyişle de arkadaşlar bu değere signal noise ratio olarak da e, söyleyebiliriz. Burada e, yetmiş beş desibel S P L e, C N R e, olduğu belirtilmiş. E, bu değer arkadaşlar signal noise ratio değeri e, mühendislik ve finans alanlarında kullanılan bir terimdir. Burada bizim için ifade ettiği anlam ise e, gelen sinyal seviyesinin arka plandaki gürültü seviyesini oranını vermesidir. Kısaca gelen sinyal gücünün ortamdaki gürültü gücüne oranıdır. E, desibel cinsinden ifade edilir. Değer eğer birden büyükse ortamda gürültüden daha fazla sinyal oranı olduğunu gösterir. Snopy S N yüz M mikrofonun kutusunda belirtildiği üzere C N R değeri yetmiş dört desibel olarak belirtilmiş. Bu da yapacağınız ses kaydının e, arka planda var olan gürültüden yetmiş dört desibel seviyesinde bir ayrışmaya tutulacağı anlamına geliyor. Sensitivity özelliği arkadaşlar e, hassasiyet, hassasiyet oranını ifade ediyor. Mikrofonlar akustik enerjiyi elektrik enerjisine çeviren bir dönüştürücü olduğunu söylemiştim. E, mikrofon hassasiyeti ise dönüştürücü olarak bir mikrofonun ne kadar verimli olduğunu ifade eden bir ölçüdür. Burada e, diğer özelliklerimiz ise e, battery type olarak L D kırk dört bir e, pil kullandığı belirtilmiş. Audio kablo ile de e, mikrofonun kablosunun uzunluğunun altı metre civarında olduğu belirtilmiş arkadaşlar. E, bizim için önemli olan özellikler bu kadar. Şimdi kutu içeriğimizi açalım ve incelememize devam edelim. Kutunun içerisinden arkadaşlar bir adet e, kullanma kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor. Arkadaşlar e, mikrofonun kablosu kalın ve gayet kaliteli. E, daha önce kullandığım birkaç marka vardı. Onlardan e, oldukça kaliteli ve kalın gözüküyor. E, bir adet yaka klipsi çıkıyor arkadaşlar. Bir adet yedek pilimiz çıkıyor. Bir adet pil mikrofonda takılı olarak geliyor arkadaşlar. Bir adet de yedek pil koyulmuş. altı metre uzunluğunda e, kaliteli bir kablomuz var. Kutunun içerisinden bir adet Snopy markasının çantası çıkıyor. Çanta kaliteli arkadaşlar. E, kumaş bir malzemeden üretilmiş. Deri değil. Çantanın içerisinden bir adet yine yedek yaka klipsimiz çıkıyor. Bir adet de jackımız çıkıyor arkadaşlar. Kutu içeriğimiz arkadaşlar tamamen bu kadar. Eğer kanalımdaki diğer videoları seyrettiyseniz videoların birçoğunu Snopy mikrofon ile çektim. Ses kalitesi olarak beğendiğim ve tavsiye edebileceğim bir cihaz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa lütfen kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Bu sıralar arkadaşlar desteğinizi daha çok ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü web sitemiz yüzlerce hack saldırısına maruz kaldı. Şu anda web sitemizi geçici olarak yayından kaldırmış durumdayım.
Kanalımıza abone olarak arkadaşlar bize destek vermeniz çok önemli. Kanalımıza abone olmanızı ve bizi desteklemenizi özellikle rica ediyorum.